Sera gazı salımında anında hızlı ve büyük ölçekli kesintiler yapılması çağrısında bulundu.
The disruption to our climate and our planet is already worse than we thought.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliği raporunun açıklandığı toplantıda konuştu.
5 years.
Son zamanlardaki doğal felaketleri hatırlatarak hiçbir ülkenin güvende olmadığını söyledi. İklim değişikliğine karşı harekete geçme konusunda dünyanın kritik eşiğe geldiğinin altını çizdi. Guterres, insan kaynaklı emisyonlar, rekor hava sıcaklıkları ve felaketler arasında doğrudan bağlantı olduğuna dikkat çekti. Küresel ısınmanın ve iklim felaketinin önüne geçmek için sera gazı salımında acil, hızlı ve geniş kapsamlı bir kesintiye gidilmesi çağrısında bulundu. Aksi takdirde dünyanın ortalama hava sıcaklığını 1,5 santigrat derece ile sınırlayamayacağız dedi. Norveç'te yürütülen bir araştırmada küresel ısınma nedeniyle buzullarda meydana gelen erimenin kutup ayılarının genetik çeşitliliğini azalttığını ortaya koydu. Kuzey Kutbu'na yakın Svalbard takım adalarındaki 622 kutup ayısından alınan DNA örnekleri incelendi. Analiz, genetik çeşitliliğin 1995 ile 2016 arasında %3 ila 10 azaldığını ortaya koydu.